Biliyorsun birkaç dakikada yaşlı gardiyan zayıf düşecek ve kalkanı kırılacak. Ona senin gizli kimliğini söylemesi için zor kullanacağım. Hepsi Uğur Böceği yüzünden olacak. Hepinizin kıyameti o olacak.
Seni kandırmaya çalışıyor. Onu dinleme. İkinizi de bir sebepten dolayı seçtim. Birlikte kalın.
Dünyaya karşı ikimiz.
Her zamanki gibi.
Uğur Böceği ve ben asla birbirimizle savaşmayız. Birlikte savaşırız.
Kıyamet gününe hoş geldin Hawkmoth.
Sizi şaşkınlar. Harekete geçme zamanı kraliçem.
Angard muhafızlarım.
Curcuna. Yolculuk. İkinci şans.
Viper'ın en tehlikeli olanı, ona odaklan. Dikkatli ol kedi.
Anladım. Kediklizm. İkinci şans. Anladım. Kediklizm. İkinci şans. Anladım. Kediklizm.
Beni unuttun gibi görünüyor ama ben unutmadım.
İşe yaramaz. Bu yılan tamamen işe yaramaz.
Kara kedi, senin sıran.
Ne? Ses, Black, birleşin. İkinci şans.
Durdur onu.
Ejderha böceği, bu bir illüzyon.
Hayır!
Uğur böceği. Ne? Ne? Ejderha böceği, onlar illüzyon. No! Ejderha böceği, onlar illüzyon. Ejderha böceği, aç orayı. Ne? Ne?
<laughs> Beceriksiz. Sen kendini gerçekten akıllı mı?
Long, Teke ayrılın.
Ses, Black, ayrılın.